Nazarın bilimsel açıklaması. Hangi göz renginin nazarı değer? Nazarlık binlerce yıl boyunca farklı kültürlerde kullanılan bir simge olarak önemini korudu. Peki kem göz inancı ve ondan korunmak için mavi nazar boncuğu nasıl ortaya çıktı? Bir diğer bahsedeceğimiz konu ise hangi göz rengindeki insanların nazarlarının daha çok değdiği. Hepsi videonun ilerleyen bölümünde tek tek anlatacağım. Ve şimdi konumuza geçelim. Dünyada mistik kötü güçlere, kem gözlere karşı nazarlık en yaygın koruyucu olarak işlev görmüştür. Nazarlığa sadece bizim pazarlarımızda değil, uçakların dış cephesinde ve çizgi romanlarda da rastlanılıyor. Son yıllarda nazarlık moda dünyasına da girdi. Kim Kardashian birçok kez nazar boncuklu takılarıyla görüntülenirken, manken Gigi Hadid de geçen yıl göz temalı ayakkabı modelleri üreteceğini duyurdu. Bu yeni girişimler nazarlığın popülaritesini arttırmış gibi görünse de aslında bu simge binlerce yıldır insanın hayal imgeleminde yerini korumuştur. Kem gözün nasıl ortaya çıktığını anlamak için önce nazar boncuğu ile kem göz arasındaki farkı anlamak gerekir. Göz şeklindeki nazar boncuğunun kem göze karşı koruyucu görevi gördüğüne inanılır. Kem gözün ardında yatan şey kıskanma ve imrenme duygusudur. Mısır'daki kazılarda çok sayıda mavi Horus gözü ya da ay gözüne rastlanmıştır. Nazarlık binlerce yıl öncesine dayanıyor. Nazarın kökenini tespit etmekse çok daha zor. Büyük başarı kazanmış insanların etrafındaki kişilerin kıskançlığını üzerine çektiğine, nazar nedeniyle kişinin talihinin tersine dönebileceğine inanılır. Bu inanç kültürler arasında olduğu kadar kuşaklar arasında da varlığını korumuştur. Frederick Thomas Edwards'in nazar konusundaki araştırmaları nazarlık simgesine Yunanlarda olduğu kadar İrlanda masallarında da rastlandığına, pagan bağlamına rağmen İncil ve Kur'an gibi dini kitaplarda da yer aldığını gösterir.
1. yüzyıl Yunan filozofu Plutarkos kendine göre buna bilimsel bir açıklama getiriyordu. İnsan gözü kimi zaman küçük çocukları ve hayvanları öldürebilecek güçte gözde görünmez bir ışın yayıyordu. Karadeniz'in güneyinde yaşayan bazı insanlarda ise nazar daha güçlüydü. Daha çok mavi gözlü insanların nazarına inanılıyordu. Bu ise mavi gözün Akdeniz'de genetik bakımdan az rastlanan bir durum olmasına bağlanıyordu. Nazarın aslında bakışları nazar getiren kişi açısından da bir lanet olduğuna inananlar var. Örneğin eski bir Polonya masalında sevdiklerine nazar değmesin diye kendi gözlerini çıkaran bir adamdan söz edilir. Bir bakışın bu kadar lanet getirebildiği inancı öyle yaygındı ki bu antik medeniyetleri ondan korumak için arayışa yöneltip nazar boncuğunu gündeme getirdi. Peki nazar boncuğu ne kadar eskiye dayanıyor? Bahçeşehir Üniversitesi'nde sanat tarihi profesörü Doktor Neşe Yıldıran ilk nazar boncuğunun milattan önce 3300'lü yıllara dayandığını söylüyor. Mezopotamya'nın en eski şehirlerinden biri olan ve bugünkü Suriye sınırları içinde olan Tel Brak'taki kazılarda nazar boncuğu bulundu. Kaymak taşından oyma, geometrik figürler şeklindeydi. Ancak bunlar bugün bildiğimiz mavi boncuklara benzemiyordu. Bunlar Akdeniz bölgesinde M.Ö. 1500'lü yıllarda ortaya çıkıyor. Yıldıran'a göre Ege adaları ve Anadolu'daki cam nazar boncukları doğrudan cam üretiminin gelişmesiyle ilgiliydi. Mavi renk ise Mısır'daki yüksek oksitli sırlı killerden kaynaklanıyordu. Bakır ve kobalt karışımlı kil fırınlanınca mavi renk alıyordu. Nazar halk dilinde göz değmesi, göz yakması, göz çekimi, göz istemi ve göz ışıması olarak da bilinir. Nazarın bilimsel tanımı ise gözdeki fotoreseptörlerin kasılması sonucu açığa çıkan negatif ve pozitif göz akım dalga ışımına nazar deniyor. Nazarın üç türlü ışınım etkisi vardır. Bu konu radyoloji ilmiyle bağdaştırılarak laboratuvarlarda ispatlanmıştır. Bunlar A. Alfa yani sarsıcı, B. Beta kırıcı ve yıkıcı ve en son olarak da C. Gama'dır yani yakıcı. Genel itibariyle halk arasında alfa ışın etkileri daha yoğun oluşmaktadır. Nazar değen insanda bilimsel olarak beynin orta bölümü olan mezensefalon kısmında nöronlar harekete geçerek göz küresini büyütür ve esneme başlar.
İnsana nazar değdiği bilimsel olarak fizyolojik açıdan esneme ve göz küresinin büyümesinden anlaşılır. Nazarın oluşa gelmesi için nazarı vuran kişinin nazara gelecek kişiye negatif ışın göndermesini bilinçsiz olarak gerçekleştirmesi gerekir. Nazar kesinlikle bilinçli olarak gerçekleşmez. Nazarı bilinçli olarak gerçekleştiren insanlar çok azdır. Bu olay parapsikoloji konusuna girer. Nazarı bilinçli olarak vuran insanların gözlerinde gama, yakıcı ışın akımı oluşur. Bu tür ışınlar röntgen çekimi ile gözleriyle yapabilecek seviyede X ışınlarını beynin hipotalamus kısımlarından boşalarak oluşturulabilir. Bu tür insanlar sayısı az olmakla birlikte çok tehlikelidir. Gama ışınları ilk defa 14 yaşındaki bir Rus kızında bulunmuş ve ölçülmüştür. Bu insan gözleriyle karşısındaki insana radyolojik gama ışını yollayarak röntgen çekimi bile yapabilmektedir. 1000 kişi üzerinde laboratuvarda yapılan çalışma sonucunda en çok nazara gelen göz renkleri kahverengi ve yeşil gözlü insanlar daha çok nazara maruz kalırlar. En etkili nazar ışınlarını oluşturan göz renkleri ise mavi ve bal rengi sarı göz renklerine sahip olan insanlar oluşturmaktadır. 8 çeşit göz renginde yapılan çalışmalar sonucunda sarı, mavi, siyah, yeşil, menekşe, gri, ela ve kahverengi göz renklerine sahip insanların pigment uyuşumu şöyledir. Mavi gözlüler sırasıyla en çok kahverengi, ela, gri, menekşe, yeşil, sarı ve siyah gözlülere nazar vurur. Sarı yani bal gözlüler mavi, siyah, yeşil, kahverengi, menekşe, gri ve ela gözlülere nazar vurur. Yeşil gözlüler gri, ela, siyah, kahverengi, menekşe, sarı ve mavi gözlülere nazar vurur. Siyah gözlüler sırasıyla en çok mavi, ela, yeşil, kahverengi, gri, menekşe ve sarı göz renkli kişilere nazar vurur. Ela gözlüler en çok sırasıyla yeşil, sarı, mavi, siyah, kahverengi, menekşe ve gri gözlülere nazar vurur. Gri gözlüler en çok sırasıyla siyah, menekşe, sarı, mavi, yeşil, ela ve kahverengi gözlülere daha çok nazar vurur. Menekşe rengine sahip insanlar sırasıyla gri, sarı, yeşil, ela, kahverengi, siyah ve mavi gözlere nazar vurur. Kahverengi gözlüler en çok sırasıyla mavi, yeşil, sarı, ela, menekşe, gri ve siyah gözlülere nazar vurur.
8 çeşit göz renklerine sahip 1000 insan üzerinde yapılan çalışmaların sonucunda bu verilere ulaşılmıştır. Nazar daha çok güzel insanlara, mal mülk sahiplerine, halk arasında şöhret sahiplerine, işinde başarılı olan insanlara, değerli maddelere, yeni olan gelişmelere, yeni evlenen gençlere, yeni doğan şirin çocuklara, yeni alınan arabalara, yeni alınan eve, bağa, bahçeye daha çok nazar değer. Çünkü insana çekim ve istem oluşturan tüm güzel olan oluşumlara nazar değmektedir. Nazarın fizyolojik etkileri baş dönmesi, ani mide bulantısı, ayak kayması, bulanık görme, refleks bozulmaları, gözlerin kızarması, göz kürelerinin büyümesi, sebepsiz esnemeler, sakarlıkların başlaması, çeşitli hastalıklar, bir yerden düşme, gözde kan birikimi, sivilceler, elde veya başka bir yerde siğiller çıkması, göz çıbanları, kaş dökülmesi, boğaz ve kulak kaşıntısı, saç dökülmesi, cinsel iktidarsızlık, sakal ve saç kıran, mide ağrısı, dudak kuruması, ayak el ağrıması, bel ağrısı, burun kaşıntısı, kulak çınlaması, göz bulanıklığı, el ayak kaşıntısı ve benzeri fizyolojik bulgular nazar değdiğinde başlar. Nazarın psikolojik etkisi rüyada sıçramalar, tik oluşması, el titremesi, göz dalması, yorgunluk hissi, uyku bozukluğu, bazen de aşırı uyku isteği, dalma hastalığı, gülme hastalığı, ani bunalım dönemi, stres, konsantre ve motive eksikliği, sebepsiz huysuzlaşma, dil sürçmesi, düşüncede saçmalama, kalp çarpıntısı, kabuslar görme, sebepsiz gözyaşı, sebepsiz mutsuzluk, huysuzluk hissi, kendinde ağırlık olduğu hissi, regl sancısının artması, rüyada nazar boncuğunu görmesi, bitkinlik hissi gibi ruhsal etkiler oluşturur. Nazarın parapsikolojik etkileri, bereketsizleşme, işinin rast gitmemesi, evinde huzursuz olması, kaderin bir parçası olan şansınızın kapanması, kısmetinizin bağlanması, yaşadığınız ortamı sevmeme, üzerinde aşırı derecede bilinmeyen ağırlıklar oluşması, sevdiğinizden nefret etme, evliliklerde sebepsiz kavgalar, boşanmalar, eşinin değişmesi, kıskançlıkların başlaması, arkadaşlıkların bozulması, evlenememe, rüyanızda devamlı mavi renk veya nazar boncuğu görme, şiddetli geçimsizlik, büyülenme hissi gibi parapsikolojik etkiler oluşur.
Nazar daha çok altın, elmas, pırlanta ve gümüş gibi değerli takılara değer. Kadın nazarı erkek nazarından daha fazladır. Bu olay kadınların her ortamda güzel gözükmek hissinden ve kapris yapma gücünden oluşur. Kadınlar birbirlerine daha çok nazar vururlar. Erkek nazarı kadınların üzerindeki nazardan fazla etkili değildir. Erkekler genellikle kendi cinslerine nazar değdirirler. Nazara en çok maruz kalanlar estetik ameliyat yaptıranlar, siyasetçiler, sanatçılar, sporcular, mankenler, sanayiciler, sosyeteler, medya karşısında daha çok bulunanlar ve işlerinde başarılı olan insanlara daha çok nazar değer. Nazar olgusu radyoloji ilmiyle bağdaştırılarak ilk defa bilimsel olarak incelemeler ile kanıtlanmıştır. Umarım hepimiz kötü nazarlardan korunuruz. Dilediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımıza da abone olup pek çok farklı ve gizemli konuları bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.